Orhan, sen benimle gel. Ekrem, Semih'le siz teşkilata geçin. Siz de Muro'nun mekanına geçin. Ben Baba Haydar'a uğrayıp sonra Muro'nun mekanına geleceğimi söyleyeyim. Tamam.
Başkanım, büyük işlerin içine girdik. Çıkabileceğiz mi içinden?
Neden çıkmayalım Orhan? Allah'ın izniyle bu işten de alnımızın teriyle çıkarız. Orhan, sen karınca hikayesini biliyor musun? Nemrut İbrahim Aleyhisselam ateşe atmak için büyük bir ateş hazırlamıştı. O ateşin söndürülmesi için karınca ağzında su taşıyordu. Onu gören birisi sormuştu. Karınca kardeş, sen ne yapıyorsun diye. O da söylemişti ki ateşi söndürmek için ateşe su taşıyorum. Alay etmişlerdi onunla. Senin cüssen ne ki ateşi söndüreceksin? Senin bu taşıdığın su ateşi söndürmeye yeter mi? Karıncanın cevabı da ibretlik bir cevaptı. Ben de biliyorum ateşi söndüremeyeceğim ama en azından safım belli olur.
Selam, buyurun. Hoş gelmişsiniz. Hoş bulduk. Hoş gelmişsiniz.
Abi başkanın selamı var. Birazdan buraya uğrayacak.
Kimle beraber. Buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Başkanım hoş geldiniz.
Sağ ol. Baba Haydar buradadır inşallah.
Burada siz şöyle istirahat edin, ben çağırayım kendisini.
Tamam.
Şöyle buyurun, ben çağırayım kendisini. Baba, başkan geldi.
Alın oğlum, ne bekletiyorsunuz?
Başkan hoş geldin.
Hoş bulduk Baba Haydar.
Buyurun. Başkanım, başınız sağ olsun. Gencimizi duyduk.
Allah razı olsun.
Biz de üzüldük, üzüntünüzü paylaşıyoruz.
Allah cümlemizden razı olsun.
Çalışmalarımız nasıl gidiyor inşallah?
Baba Haydar, çalışmalar iyi gidiyor da bu aralar bayağı bir sıkıntımız var. Gençlerimize musallat olan bir bela var. Biz de onun peşindeyiz. Zaza'nın peşindeyiz. Duyduk ki sizde Bosna Hersek'te bağlantılarınız var.
Evet, biraz bir şeylerimiz var.
Zaza'nın da Bosna Hersek'te olduğunu duyduk.
Başkanım, unuttuk sormayı. Ne içersin? Çayımız, kahvemiz.
Zahmet olmazsa bir çayınızı içeriz.
Oğlum çay al bize. Kestik mi? Başkanım ne demek? Elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışırız. Bir arayalım Bosna'yı, bir araştıralım.
Eyvallah.
Dobar dan. Samire. Tražimo mi Zaza. Ja, traži başkan. Ja. Čekam te telefon. Dobro. Allah emanet. Afiyet olsun.
Eyvallah. Bir sonuç çıkar mı Bosna'dan?
Aha da çaldı. Molim. Ja sam, Haydar. Ja. Mhm. Dobro. Hvala ti puno, brate. Allah'a emanet.
İnşallah iyi haberdir.
İyi haber başkan. Alacağız onu bu tarafa.
İnşallah haberini bekleyeceğim sen.
Arayacağım seni.
Baba Haydar, biz müsaadenizi isteyelim.
Müsaade senin başımla beraber.
Eyvallah.
Her zaman buyurun benim kardeşim.
İnşallah.
Buyur.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Bro nasılsın bro?
Teşekkür ederim başkanım. Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
Şöyle buyurun. Başkanım ne içersiniz? Buyurun bir şey için.
Bir kahvenizi alırız.
Çeto bize kahve getir.
Eyvallah. Gençler buyurun oturun. Bro nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim başkanım. Sağ olun.
Siz de sağ olun. İşler nasıl, yolunda inşallah.
İyidir. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bizim seni rahatsız etmemizin sebebi biz Zaza'yı arıyoruz. Belki duymuşsundur. Bir yerlerden kulağına gelmiştir. Nerede olduğuna dair.
Başkanım duyduğumuz kadarıyla Bosna'da olduğunun haberini aldık.
Evet, biz de Baba Haydar'dan geliyoruz. Aynı şekilde bilgileri aldık oradan, Bosna'da olduğuna dair. İnşallah oradan bu tarafa doğru yollayacaklar onu. Fakat sen yerlerini, mekanlarını biliyor musun? Nerelere takılabilir?
Bildiğimiz bir deposu var. İstiyorsanız adresi verelim size.
Süper olur. Bizim gençlerin bir tanesinin adresi verin. Biz bir bakalım oraya.
Başkanım bu arada başınız sağ olsun. Genç kardeşimiz vefat etmiş.
Allah razı olsun. Furkan, Kazım, siz gidin teşkilata. Sarı Köbo'ya bir yemek verin. Bir bakın durumuna. Alo. Buyur Baba Haydar. Eyvallah. Bir mukabele. Evet. Evet, çok sağ olasın. Allah razı olsun. Eyvallah. Hayırlı günler.
Uyan Sarıköp uyan.
Ne oldu?
Yemek getirdim sana hadi.
Ellerimi çöz de yiyeyim o zaman. Evet.
Önümde duruyorsun ama. Furkan nerede kaldın? Tamam geliyorum.
Ne oldu ya? Ne oldu Furkan? Sarı Gebo kaçtı. Kaç, koş, koş!